Her yerde söyledik, yine söylüyorum. Teröre de lanet olsun. Teröristlere de lanet olsun. Teröristlerin yolunu açanlara da lanet olsun. Söz veriyorum. Bu milletin sırtından bunu söküp atacağız. Terörle nasıl mücadele edilirmiş? Teröristlerle nasıl mücadele edilirmiş? Millet İttifakı iktidar olduğunda bütün Türkiye'de, bütün dünyada öğrenecektir. Avrupa Birliği ile bu sığınmacı anlaşmasından çıkacağız. Açık kapı devri kesin olarak bitecek. Ne açık kapısı? Yol geçen hanım burası. Bütün bunların tamamını kaldıracağız. Ve en geç 2 yıl içinde bütün sığınmacıları kendi ülkelerine göndereceğiz. Söz mü? Söz, söz, söz. Bay Kemal söz veriyorsa mutlaka yapacaktır bunu. Söz veriyorum. Türkiye'yi terörden de arındıracağız, teröristlerden de arındıracağız. Bu ülkenin caddelerinde, sokaklarında, meydanlarında herkes özgürce ve güven içinde yaşayacak. Güven içinde. O güveni sağlayacağız.